Müzzemmil Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey sen, kendisine ağır bir sorumluluk yüklediğimiz! Geceleyin kalk, gecenin büyük bir kısmında ayakta uyanık dur. Gece yarısında veya ondan biraz eksilt ya da onun üzerine biraz ilave et ve Kur'an'ı ağır ağır üzerine düşene düşüne oku. Tabiat ayetleriyle çelişkisiz biçimde anlamaya çalışarak. Gerçek şu ki açık eğitim ve öğretimine yönelik faaliyetler için biz sana sorumluluk yükleyen ağır bir söz bırakacağız. Şüphesiz gece kalkışı Kur'an'ı okuma, anlama bakımından tesirce şiddetli, anlayışça da daha uygundur ve özümleme, kavrayış bakımından daha etkilidir. Çünkü senin için gündüz vaktinde uzunca bir meşguliyet vardır. Rabbinin ismini an ve şimdiye kadar din adına edindiğin bilgileri bir tarafa bırakarak tüm yeteneklerinle ona, Kur'an'a odaklan. O, doğunun ve batının Rabbidir, sahibidir. Ondan başka ilah, Tanrı, ibadet edilecek yoktur. Öyleyse yalnızca ona vekil edin. Onların söylediklerine karşı sabret, dayan, diren, onlardan güzellikle ayrıl. Nimet sahibi bolluk içinde yüzen o yalancıları bana bırak. Onlara biraz mühlet ver. Bizim yanımızda bu kağılar, boyunduruklar, kelepçeler ve yakıcı ateş vardır. Gırtlağı tıkayan bir yemek ve can yakan pek acıklı bir azap vardır. O gün yeryüzü ve dağlar şiddetle sarsılır. Dağlar savrulmuş kum yığınlarına dönüşür gibi olur. Doğrusu biz size, üzerinize, yaptıklarınıza şahit olan bir elçi gönderdik. Firavun'a gönderdiğimiz bir elçi gibi. Firavun elçiye isyan etti. Biz de onu pek şiddetli bir tutuşla yakalayıp mahvettik. Eğer inkar ederseniz nasıl korunacaksınız? Çocukları yaşlılara çeviren o günden. O günün şiddetinden gökyüzü çatlamıştır ve onun sözü yerine getirilmiştir. Şüphesiz bu, Kur'an Rabbinden gelen bir öğüttür. İsteyen okuyup düşünür, öğüt alır artık. Bu öğüdü okuduktan sonra dileyen kimse Rabbinin rızasına giden bir yol tutar. Hiç kuşkusuz Rabbin senin gecenin üçte ikisinden biraz azında, yarısında, üçte birine birinde ayakta, uyanık durup Kur'an okuduğunu biliyor ve seninle birlikte olan bir topluluğun da.
Gece ve gündüzün ölçüsünü koyan Allah'tır. Zamanlamayı iyi hesap edemeyeceğinizi bildiğinden tövbenizi zamana uyamayacağınızı hoş görerek kabul etti. Bundan böyle sizin için tamamı kolaylaştırılmış olan Kur'an'ı kolayınıza geldiği gibi okuyabilirsiniz. Allah bilir ki içinizden hastalananlar olacak. Bir kısmınız iş yapmak üzere ithalat, ihracat yaparak Allah'ın fazlından aramak için yeryüzünde dolaşacak. Yeryüzünün çeşitli kentlerine, ülkelerine iş gezileri düzenleyecek. Ve bir kısmınız da saldırganlara karşı sizi savunmak için Allah'ın belirttiği savaş hukukuna uygun olarak savaşacaklar. Öyleyse sizin için tamamı kolaylaştırılmış olan Kur'an'ı kolayınıza geldiği gibi okuyabilirsiniz. Namazı kılınız, zekatı veriniz. Allah için insanlara güzelce ödünç verin, iyilik edin. Güzel bir ödünç olarak önceden dünyada her ne verirseniz kendi iyiliğiniz içindir. Onu Allah katında daha hayırlı ve karşılıklı olarak da daha fazlasını bulursunuz. Allah'tan bağışlanma dileyin. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Sadakallahül azim.